Çölde yolculuk başlayalı en çok sabra ihtiyaç duyduğum halde sabır kelimesi adeta beynimi tırmalıyordu. Ne var ki bu kelimeyi her gün sayısız kez dinlemek zorundaydım. Hafızası pek de güçlü olmayan deveci durmadan "Sabır be çocuk, sabır, sabır" diye baştan sona sabır dolu bir türkü tutturuyordu. Bir gün yine sabır kelimesinden iyice bunalmıştım. Deveci de "İnne sabır, inne sabır, inne sabır" diye sabırdan en çok söz eden bir mısraya gelmişti ki, sanki deve bu sözleri dinleye dinleye sabrını yitirmiş gibi birden var gücüyle koşmaya başlamaz mı? Bir devenin var gücüyle koşması, dünyada bundan daha uygunsuz bir hareket düşünülemez. Bu tuhaf ve sarsıcı koşu sırasında yere yuvarlanmamak için bütün gücümle semere sarılırken, öteki develerin de var güçleriyle koştuklarını fark ettim. Adeta yarış yapıyorduk. Devecinin giderek uzaklaşan sesi boşuna "İnne sabır, in" diye yankılanıyordu. Normalde vezir edasıyla ağır ağır yürümeyi seven, sanki acele şeytandandır sözünü ilke edinmiş bu develerin alışılmış davranışlarının aksine böyle deli gibi seyirtmelerinin sebebini bir türlü anlayamıyordum. Yalnızca yol arkadaşım Manguraki'nin baş aşağı deve boynuna sarılmış halini görüyordum. Sonunda bütün develer tek bir noktaya doğru hücum etti. Korkunç bir çarpışma yaşandı. Ben semerimle birlikte bir yana fırladım, arkadaşım ise devenin boynuna asılı kaldı. Hayvanları güçlükle zapt edebildiler. Yere düşen çuvallar bizim deveye yüklendi. Ben hala bu kargaşanın sebebini anlayamamıştım. Deveci ise hala "İnne sabır" deyip duruyordu. Manguraki'ye sordum. Meğer develer kuru kemiğe pek düşkünmüş. Mübarek hayvanlar uzun mesafeleri görebildikleri için kemiği fark etmişler ve her biri o nefis parçayı başkasına kaptırmamak için var gücüyle koşmuş. Bu develer ne tuhaf hayvanlar dedim. Manguraki gülümsedi. Bizi süren paşalar gibi dedi. Daha doğrusu deveyle antrepocu arasında pek fark yok.